Mega Mag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Mehmet Ali Erbil'in evlenme hazırlığı yaptığı kendisinden 40 yaş küçük nişanlısı Gülseren Ceylan'dan ayrılması gündeme bomba gibi düşmüştü. Olaylı ayrılıklarıyla dikkat çeken çift barıştı. Pahalı hediyeler istemesiyle dikkat çeken Gülseren Ceylan'dan sevgilisi Mehmet Ali Erbil'e jest geldi. Erbil'in doğum gününde Gülseren Ceylan Erbil'e köpek aldı. Ceylan ayrıca sevgilisine aşk dolu sözler söyleyerek 5 sene mi 10 sene mi ne kadar zamanımız varsa o zamanı güzelleştirmek, seni mutlu etmek ve sevmek için harcayacağım dedi. Güldür Güldür Show'daki performansıyla adından söz ettiren Onur Atilla kilolu halleriyle dikkat çekiyordu. Atilla mide küçültme ameliyatı olarak bir yılda 45 kilo verdi. Güldür Güldür Show'daki son zamanlarda zayıf halleriyle dikkat çeken Onur Atilla operasyonu geçireli bir yıl olduğundan bahsederek bunu derhal paylaşmayı doğru bulmadım. Kilo sorunu olanlar, zayıflamak isteyip de zayıflayamayanlar için bir umuda tutunmanın ne demek olduğunu iyi biliyorum açıklamasını yaptı. Ayrıca Onur Atilla bu operasyonun çabuk karar verilip girilecek bir operasyon olmadığından da bahsetti. Oyuncu yine de çok temkinli bir şekilde kendi yolculuğunda aldığı bu kararın kendisini gayet mutlu ettiğini de söyledi. Şahane Hayatım dizisindeki performansıyla ve güzelliğiyle dikkat çeken Hilal Altınbilek'in zaman zaman eski fotoğrafları gündeme düşüyor ve değişimiyle ortalığı bir sallıyor. Yine eski fotoğraflarıyla gündeme gelen güzel oyuncumuz bu kez güzelliği ve formda görüntüsüyle ilgili konuştu. Estetik olarak sadece burnunda ve dişlerinde operasyon olduğunu söyleyen Hilal Altınbilek, spor yapmadığını ve fit halini genetiğine borçlu olduğunu açıkladı. Son dönemde özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Çağla Şıkel beslenme alışkanlığını değiştirdiğini ve şişkinliğinden kurtulduğunu açıkladı. Tam olarak neresinde şişkinlik olduğunu çözemediğim Çağla Şıkel'in beslenme alışkanlığı glutensiz, kuru yemişsiz, meyvesiz ve sütsüz bir beslenme alışkanlığı. 2 aydır bu besinlerden uzak bir şekilde beslendiğini söyleyen Çağla Şıkel bu açıklamasıyla sosyal medyanın diline düştü. Bunu duyan sosyal medya kullanıcıları yediklerini söylesen daha kolaydı. Kardeşim ne yiyorsun sen yorumlarında bulundu. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.